Merhaba sevgili öğrenciler. Umarım her şey çok iyi ve çok güzel gidiyordur. Ben Serkan Öğretmen. Bu videoda sizlerle birlikte 2. sınıf matematik dersi çarpmada 0 ve 1'in etkisi üzerinde duracağım. Videoyu geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Dilerseniz başlayalım. Çarpma işleminde 0 canavardır. Diğer çarpanı yer yutar. Çarpma işleminde 1 ise ayna gibidir. Diğer çarpan her zaman aynada kendini görür. Örneklerle açıklayalım. Çarpma işleminde 0 bir canavardır. Diğer çarpanı yer yutar. 0 tane 5, 0 kere 5, 0 çarpı 5, 0 defa 5. İşleminin sonucu 0'dır. 0, 5'i yer yutar. Çarpma işleminde 1 ayna gibidir. Diğer çarpan her zaman aynada kendini görür. 1 çarpı 2, 1 kere 2, 1 defa 2, 1 tane 2. İşleminin sonucu 2'dir. Kendisidir. Buradaki işlemlere yanıt arayalım. 6 çarpı 1, 6 çarpı 0, 1 çarpı 6. Çarpanlar yer değiştirdi. Sonuç değişmez. 6. 0 çarpı 6. Sonuç 0. İşlemlere bakmaya devam edelim. 1 çarpı 8, 8. 1 çarpı 4, 4. 1 çarpı 7 yine kendisidir. 7. 1 çarpı 9, 9. 1 çarpı 3, 3. 1 çarpı 2, 2'dir. 1 ayna gibidir. Diğer çarpanlar kendini görür. Buradaki uygulamalarda da sıfırın etkisini görelim. 0 kere 8, 0. 0 kere 4, 0. 0 kere 7, 0. 0 çarpı 9, 0. 0 tane 3, 0. 0 tane 2, 0. 0 diğer çarpanı yer yutar. Evet sevgili öğrenciler, buradaki uygulamaları da siz yapın bakalım.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.